Türk Klinik Mikrobiyoloji ve İnfeksiyon Hastalıkları Derneği tarafından 6. Ulusal Viral Hepatit Sempozyumu düzenlendi.
Dominant %80'ler civarında ama A ve N'in de Kıbrıs'ta yaygın olduğunu söyleyebilirim.
Sempozyum öncesi konuşan Viral Hepatit Çalışma Grubu Başkanı Profesör Doktor Sıla Akhan, kronik viral hepatitler çok önemli bir sağlık sorunudur dedi.
Hepatit B bunların içinde bizim için, ülkemiz için de çok önemli bir problem. Hastalığın çok sinsi seyretmesi bunda önemli farklardan bir tanesini yaratıyor. Kronikleşiyor yıllar içinde siroza, hepatoselüler karsinoma yani karaciğer kanserine yol açabiliyor. Ve aynı zamanda takip edilmezse ya da bilinmezse bunlardan kişi en son aşamada haberdar oluyor. Yani en son aşamaya kadar ne yazık ki hiçbir klinik bulgu vermiyor. O yüzden hepatit B en azından ailede varsa ya da bir fırsat bulunduğunda mutlaka herkesin aslında bakması gerekir. Bunun sebebi ülkemizde de hepatit B'nin oldukça yaygın olması, özellikle de doğuya ve güneydoğuya doğru gittikçe prevalansın artmasından kaynaklanıyor.
6. Ulusal Viral Hepatit Sempozyumu Başkanı Profesör Doktor Reşit Mıstık ise Hepatit B'nin tedavisinin olduğunu belirtti.
Tabii sonuçta önce hastayı tanımak lazım. Biraz önce Sayın Başkan da söyledi. Sinsi seyirli bir hastalık. Eğer taranma olmazsa tanımak da zordur. Eğer ailede böyle bir hasta varsa, karaciğer kanseri, hasta ailede eğer hepatit B taşıyıcısı varsa, çevrelerinde varsa, riskli herhangi bir girişim yapılmışsa, intravenöz uyuşturucu kullanımı dahil, devamlı eski enjeksiyon yapılmış, kontrolsüz enjeksiyon yapılmış, kan transfüze edilmiş hasta varsa, diyaliz hastaları, nakil hastaların tümünün hepatit B yönünden, kemoterapi, radyoterapi alacak tüm hastaların hepatit B yönünden taranması ve eğer varsa bir rahatsızlık, bunun ilgili uzman hekimce izlenmesi ve gerekirse tedavisinin bugün mümkün olabileceğini tekrarlamamız gerekir.